Herkese merhaba. 3 soru 4 kitap yarışmamızın ikinci haftasındayız. Yayınlamış olduğumuz ankette bu haftanın matematik haftası olmasını istediniz. Bu nedenle karşınıza 3 tane matematik sorusu gelecek. Bunların yanıtlarını tek bir yoruma yazacaksınız. Bu nedenle ayrı ayrı soruların yanıtlarını yazmıyoruz ve yanıtımızı verdikten sonra düzeltme yapmıyoruz. İki yanıt veya düzeltmeli yanıt olursa biliyorsunuz ki diskalifiye olursunuz. Bu arada bu konuda iddialı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınızı da yarışmamıza davet etmeyi unutmayın arkadaşlar. Eminim daha eğlenceli olacaktır. Evet, şimdi karşımıza sorularımız gelsin bakalım. Hepinize başarılar diliyorum. Evet, bu haftaki yarışmamızın da sonuna geldik. Bir saat sonra yanıtımızı vermiş olacağız ve kazanan arkadaşlarımızı da yorumlarına cevap vererek duyurmuş olacağız. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.